Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da LBSG'ye devam ediyoruz. Ama yanlışlıkla ben VIP olmuşum. Şöyle bir şeyler yazalım. Dur. Unmute. Şöyle bir çıkalım. Tamam da unmute. Unmute. Unmute olmuyor. Heh, tamam. Niye olmuyor ki? Dodom. Dodol. Evet, VIP değiliz aslında. Neyse arkadaşlar. Bize gelmiş bir tam gelmiş yani. Oo bak bu da VIP. Bu VIP artı. Bu VIP. Ah kiydi vallahi. Arkadaşlar bu galiba 3. bölüm. Bilmiyorum. Hatırlamıyorum çok. Yani dün söylemiştim size zaten. Yarın gelir video öbürkü diye. Ve o video bugün geldi. Yani dediğim gibi oldu. Arkadaşlar işte başlıyoruz. Sizler LBSG'ye girin. Bu arada ismim McpeTutkunu yaptım ismimi. Şu an mute değil mi? Mute. E T. Evet, mute. Mute şu an. Yukarıdaki chestleri alabilir miyim? Belki alırım. Bilmiyorum. Aynen alınır onlar ya. Bak. Şuraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan zıplayarak bu chest'i alırsın. Abi VIP olmak çok güzel bir şey. Çok güzel bir şeymiş ya. Bak of artist gibi. Uf, vallahi çok güzel gözüküyor. Yürüyor ya böyle. Uf uf uf. Elim boşken yürüyelim. Evet. 30 saniye kaldı. Neyse şöyle şarkıları yapmayayım diyorum, yapmayayım diyorum. Yine yapıyorum. Şurada var bir tane. Burada da. Ortada da bir sürü var. Şöyle şurada şuralar ya. Evet arkadaşlar, bu sefer kulaksız çekiyorum. Ah, 5, 4, 3, 2, 1. Ah, Frank Jack. Ah. What the Uhu. Coşku. Coşuyum. Abi şu andan itibaren Evet, öldürdüm. Öldürdüm. Kestim, kestim, kesildi, kesildi. Kesildi, kesildi. Vip vip kesti. Vip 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 kesti. Vip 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 kesti. Vip vip vip. Ananı. Bir git lan. Onun itemleri ne oldu? Şerefsiz. Ana, ana, ana. Glow. Ne oluyor burada? Bir şeyler oluyor ama. Ne oluyor ben de anlamıyorum. Crafting table vardı şu şeyde. Kent gibi bir yer var. Evet. Kim geliyor? Kimse gelmiyor şimdi. Good. Good man. Güzel adam. İngilizce Türkçe ne kadar anlamsız ya. Good man güzel adam. Nasıl bir şeydir? Nasıl bir şeydir ya? Ne var? Yok bir şey. Devam ediyoruz arkadaşlar. 6 minutes. 6 dakika. Burada kaç dakika olmuş? Bir bakalım. Evet, 4 dakika olmuş. Ölüyormuş ki. Ler. Öleceğim. Beni görme. Beni görme. Git git git. Oh, kaç kaç kaç. Hayatını kurtaracağım senin. Aa, öldü. Rol. Rol yapar gibiyim. Aa bak. Bu arkadaş hiç kıpırdamamış. Hadi ben. Seni keserim biz. Oo, peşimdelermiş. Şunu da öldürelim. La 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 sol. La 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 sol. Fa sol fa sol la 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 sol. Ha ha. Abi o taraftan gidiyor bak bak. Uyanığa bak. Uyanığa bak sen. Uyanığa bak. Seni seni seni. Kaçıyorsun değil mi bizden? Ya hal ben senin peşine bırakır mıyım zannediyorsun?
O. Aa, geliyor mu? Oo, gelmiyor. Oo. Çok iyi, şunu yiyelim. Oo. Sen bittin oğlum. Sen bittin Hüsamettin. Abi ölürsek bitiyor video. Aa, öldük arkadaşlar. Bir videoda daha beraberdik. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.